Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün bayramın 3. günündeyiz. Bugün sizlerle beraber ana arı ızgarası atımı videosu çekeyim istedim. Bu arada hepimizin kurban bayramı mübarek olsun. Kurban kesenlerin Rabbim kurbanlarını kabul eylesin. Bildiğiniz üzere son zamanlarda havalar ısındı Allah'a çok şükür. Katlar attık iyicene. Kata geç çıkan arılarımız da dahi biraz daha beklemiştik yani arı çoğalsın sonrasında kat ızgara atalım diye. Mesela şöyle 4-5 çıtalık bir arımız var arkadaşlar. Buna da mesela gene ızgara koyacağım. Ama mesela ızgara koyarken size bir ekstra bir şey göstereceğim. Izgara nasıl atılır, atılırken neler dikkat etmemiz lazım, önemli noktalarına değineceğim. Şimdi mesela bu sonradan gelişen, geç gelişen bir arımız arkadaşlar. Böyle durumlarda nasıl ızgara atılır, ızgara atmanın mantığı nedir? Size baştan sona anlatacağım. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Bakın cam gibi parlıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle videoya gösterelim. Bakın bal geliyor, nektar geliyor. Belli oluyordur şöyle güneşte. Ama mesela arı nüfusu nasıl? Geç. Daha yani katta 4 çıta 5 çıta arı var. İlk işimiz arkadaşlar ızgara atımında ana arıyı bulmamız lazım. Öncelikle ana arıyı bulup bir çıta şöyle dışarı ayıracağız. Bakın yavruyu yeni yeni söküyor. Güzel bir şekilde yavrusunu söküyor. Bakın balı getirmiş maşallah, simsiyah gözüküyor. Evet, şöyle ana arımız burada yok. Hemen döndürüyoruz. Bakın şu erkek nüfusu arkadaşlar. Bakın erkek arıları geziyor. Bal yiyor, tüketiyorlar bildiğiniz üzere. Bu erkek arılardan kurtulmamız için üst katta ne yapacağız? Ana arıyı bulup ızgara atacağız. Bakın şöyle yalancı yüksük yapmış. Bozuyoruz arkadaşlar. İçi boş. Şöyle göstereyim tamamen. Bakın içi bomboş. Ama atıyor işte. <clears throat> O önemli değil. Ama yine de bozun. Onları ibitmeyin. Bakın bu çıtada da yok. Koyduk. Ana arı yüksek ihtimalle üst kattadır. Ana arıyı bulduktan sonra işimiz kolay. Izgara atımı sürecinde arkadaşlar ana arıyı bulmanız lazım. Eğer ki mesela çok uzarsa ana arı bulma işimiz, ben size şey yapacağım. Burayı keserim. Ana arıyı bulduktan sonra videoyu açarım. Bakın komple günlük, görüyor musunuz arkadaşlar? Komple yavru basmış çıkan yerlere. Şimdi buralar hep yavru. Arı o haliyle dışarıdan getirdiği balı ne yapacak? Buralara basamayacak. Biz şimdi ızgara koymadaki mantığımız ne kıymetli dostlar? Ana arı buralara üst katta yavru atamasın ki arı getirdiği balı direkt üst kata bal şey yapsın, basabilsin. Asıl hedefimiz bu. Ve aynı zamanda da erkek arıların bal tüketimini minimum seviyede düşürmek. Tabii ki erkek arıları öldürmek veyahut erkek arıları yok etmek demeyelim de erkek arıların bal seviyesini minimumza etmek. Bu da çok önemli. Şimdi ben önce çıtaya bir bakayım, sonra size göstereyim. Ana arıyı buldum arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Ana arımız hareket halinde. Bak şimdi ana arıyı buldum. Ne yapacağım arkadaşlar? Ana arının olduğu çıtayı aldım. Dışarıya bıraktım. Yavaş bir şekilde. Bakın.
Hatta şu şeyi alayım şuradan ızgarayı da. Ana arımızı şöyle yavaşça bıraktım buraya. Şimdi ana arıyı bulduk değil mi arkadaşlar? Üst katta ne yok artık? Ana arı yok. Geliyoruz arkadaşlar, hemen katımızı alacağız. Katımızı kaldırdık. Kaldıramıyoruz. Yapıştırmış. Heh. Ay maşallah. Şöyle aldık. Onu da şöyle koyalım. Şimdi ızgara atımında en önemli olay arkadaşlar, alt katta ana arıya yumurta atacak çıta açmanız lazım arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu 3 şekilde yaparsınız. 1. Alt kata kabarmış petek korsunuz, tamam mı arkadaşlar, merkezi yerlere. 2. Alt kata ham petek verirsiniz ki ben bunu tavsiye etmem çünkü dışarıdan bal geliyor. Arı petek kabartmaya uğraşmasın. Şu anda petek kabartma döneminde değiliz. O geçti artık. Üçüncü seçenek de arkadaşlar, üst kattan kapalı full yavru varsa onu alta çekip öyle de yapabilirsiniz. Bak bu da önemlidir. Çıkmak üzere olan yavruları. Biz şimdi hızlı bir şekilde alt katın kontrolünü yapacağız. Alt kat ne durumda ona da bakacağız. Ana arıya yumurtlama alanı var mı yok mu? Ona göre dizayn edeceğiz hızlı bir şekilde. Bu video biraz uzun olabilir ama eminim size çok şey katacaktır. Bakın arkadaşlar. Sirkeledim. Bakın şurada az bir yavrusu var. Bakın hafiften bal getirmiş. Cam gibi parlıyordur yüksek ihtimalle. Bakın bomboş, görüyor musunuz? Çok rahat bir şekilde ana arı arkalı önlü ne yapabilir? Yavru atabilir. Çıta bir elimizde arkadaşlar. Çok güzel. Bunu merkeze çekebiliriz. Duruma göre bakacağız. Arısını silkeledim ki arkadaşlar görün diye çıtanın vaziyetini. Önemli olan bu üstündeki arıyı değil, içeriğindeki durumu anlamanız. Bakın arkadaşlar arıyı silkeliyorum. Bakın ne var? Komple bal var. Gördünüz mü arkadaşlar bakın. Ana arı üst katta yumurta atıyor. Arı alt kata bal basıyor bakın. Görüyor musunuz? Ne yapacak? Bak bu çıtayı aldık. Bakın bu çıtayı üst kata alacağım. Tamam mı? İçeriği komple bal olan çıtanın alt katta işi yok arkadaşlar. Bakın yavrulu bir çıta. Evet. Yavrular arkadaşlar. Bakın yavrular çıkmış ve yavru yerler boşalmış. Henüz daha bal basamış. Ufak ufak basmış. Önemli değil. Bakın şunlar yalancı memeler. Ana arı üst katta yavru attığı için alt katlarda yalancı yüksek olabilir. Hiç önemli değil. Bakın bunları bozuyoruz. Bakın bu çıta kalıyor. Çünkü üst kata yavru çekmenin bu saatte sonra mantığı yok. Abi şu tarafa gel de oradan onların önü kapanıyor ya. Onlar hırçınlaşmasın. Bakın yine aynı şekilde göstereyim. Bakın. Yavrulu bir çıta arkadaşlar. Bakın güzel bir şekilde yavrusu var, hala patlıyor. Bakın bu taraf patlamış. İşte patlayan yerlere hemen artık bir nektar arı basmış. Çünkü neden? Ana arı üst kata yumurtluyor, alt kat bal oluyor. İşte ızgara bunu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğiz inşallah detaylı bir şekilde. Bakın iki taraftan da ne yapıyoruz? Çıtaların kontrolünü, meme var mı, vaziyet nasıl, onlara bakıyoruz. Bakın gene güzel bir şekilde arada yumurtlayabileceği bir çıta kaldı.
Bakın bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın en istediğimiz çıta buradaymış. Tam olmasını istediğim çıta. Bakın yavruyu sökmüş. İçeriği bomboş. Üst taraf. Bakın arkadaşlar yavruyu sökmüş. Çok güzel bir şekilde hafiften üst tarafta getirdiği balı basmış. Bakın parlıyordur inşallah, videoda gözüküyordur. Şöyle oynatayım da belli olsun. Heh. Bunun alt tarafı boş. Ana arıya ne? İstediğimiz gibi yavru atabileceğimiz alan var. Şu ana kadar istemediğimiz bir çıta vardı. Onu da yukarı alacağız. Bakın arı hırçınlaştı. Şimdi anlatarak video çektiğimiz için tabii uzun sürüyor. Biraz körük vuralım arkadaşlar. Normalde bu işlem tabii bu kadar uzun sürmüyor da şimdi ben size anlatmaya çalıştığım için biraz zaman alıyor. Şöyle koyalım. Burada. Son iki çıtaya da bakacağız. Sonrasında ızgaramızı ve anarımızı yerleştireceğiz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Ana arı üst katta yumurta attığı için bakın boş mu yüksük? Ama yüksük yapmış, görüyor musunuz arkadaşlar bakın. İçeriği boş bakın. Açıyorum şöyle detaylı bir şekilde. Bakın şurada var bir tane. Bak bomboş. Ama bunları ben size her videoda tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunları bozun. Tamam mı? Bakın bu hep boş. Ama nedir? Ana arıya rahatlık sağlasın. Tamam mı arkadaşlar? Arıların ana arıya baskı yapmasına müsaade etmeyin bal akım döneminde. Bakın yavru çıkmış. Hafiften bal getirmiş. Polenli bir çıta aynı zamanda. Bakın bu taraf polen. Bunun işimiz yok zaten. Burası kalsın. Şimdi bak çıtamızı koyduk. Arkadaşlar ilk iki çıtamız ne? Ballı polenli çıta oluştu mu? Oluştu. Güzel. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bak getirdik. Bakın ana arımız. Şimdi ana arımızı tekrardan göstereceğim size. Bakın ana arımız duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Bak ana arı burada, görüyor musunuz? Kendini hemen korumaya alıyor. Heh. Bak gidiyor. Bu senenin ana arısı. Bak şimdi getirdik. Bismillah. Ana arıyı şöyle içeri sirkeliyoruz. Bakın. Bakın ana arımız nerede? Ana arı artık kovanın alt katında. Bakın ballı bir çıta. Yavrusu sökülmek üzere. Biz bunu ne yapıyoruz? Üst kata alıyoruz. Üst kata alıyorum. Bakın güzel bir şekilde balı var. Lakin çıkacak yavrusu da var. Şimdi ben bu arı şeyini ne yapacağım? Bunu üst kata alacağım. Bunu üst kata almadan önce şimdi alt katı dizayn edeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıta değil mi arkadaşlar? Şu iki çıtasını arı yavru atamaz. Bakın şu yavru atacağı çıta 1 mi arkadaşlar bakın. 1. Üçüncü çıtaya yavru atacağı bir çıta koyduk. Arasına bir tane bal polen karışık çıta çektik. Bakın. Bir tane çıta girdim mi? Bakın kabarmış çıta. Girdim. 2. Bakın bir tane daha çektim. Ana arımızı tabi bulup alt kata sirkeledim arkadaşlar. Onu kesinlikle yapmanız lazım.
Bakın alt kat kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çıta yeterli arkadaşlar alt kat için. Şöyle sıkıştıralım güzelce. Tamam. Bakın iki tane güzel tertemiz yavru atabileceği çıtalar var. Şurada. Şu çıta ve şu çıta. Bunun dışında şu çıtalara da yavru atabilir arkadaşlar. Alanı var. Ana arımıza alan açtıktan sonra yapacağımız şey, getiriyoruz. Izgaramızı arkadaşlar kovanımızın üstüne kapattık. Alt katı kapattık. Bakın bunun mantığı nedir? Izgaradan erkek arılar üst kata çıkamıyor. Ana arı üst kata çıkamıyor. Bu sefer ne oluyor? Üst katta sadece bal birikmiş oluyor. Ana arı yavru atıp yavru alanını kaplamadığı için üst katta arılar çok istediğiniz gibi ne yapıyor? Güzel bir şekilde balını üst kata basabiliyor. Dediğim gibi buradaki en kritik nokta ana arıya yavru atacak yer açmaktır arkadaşlar. Sakın ha ana arıyı bulup da alt kata almadan, ana arıya yavru alanı açmadan şey yapmayın. Izgara koymayın. Bu çok önemli. Şimdi gelin sonra arkadaşlar, eğer ki elinizde yedek boş katınız varsa katı gelip buraya koyacaksınız. Bu çıtaları sirkeleyip hızlı bir şekilde tekrardan ne yapacaksınız? Katı şey yapacaksınız. Ben şimdi göstereyim. Bende fazla şey yok arkadaşlar. Kat olmadığından. Mesela bakın bunları dışarı alacağım. Bakın dışarı alıyorum hepsini. Katın dışına çekeceğim. Tabi bu işlemleri arkadaşlar genelde boş katla yapın. Şimdi bayram arifesi olduğu için biz buraya kat taşıyamadık. Bu ara sıkışız. Kurban murban telaşesi oluyor haliyle. Malumunuz da hepinizdir. Hepinizde malum. Şimdi bakın arkadaşlar bu işlemi yaparken ben neden rahatım? Ana arı alt katta mı arkadaşlar? Katta, tamam. Üst katta hiçbir sıkıntı yok. Sadece tek sıkıntı olursa ne olur? Yağma faaliyeti olur. O da dışarıdan nektar geldiği için şu etapta olmaz. Tabii ki artık şurupluğa ihtiyacımız yok. Dışarıdan bal geliyor. Bununla hiç işimiz yok. Erkek arı hasadımızı yaptık zaten. Onu video çekecektik, çekemedik. Artık onu başka bir zaman çekeceğiz. Bakın ızgaraya koydum. Izgaraya koyarken abi gel içeriden göstereyim. Bak ızgara oturdu ya. Bakın görüyor musunuz? Arılar yukarı çıkabiliyor. Bakın işçi arılar çıkıyor. Bak işçi arı geziyor. Ama bu delikten ana arı ve erkek arı sığmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Sonrasında geliyorsunuz. Bunları patır patır sirkeleyip içeri koyacağız. Amacımız bakın hemen şöyle şu erkek arıların üst katta bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Geziyor tosuncuk. Şu tosuncukların üst katta olmaması amacımız, hedefimiz. Getirdik, getirdiniz. Şu laylonu alayım bir saniye. Alt kattan üst kata şeye gelmiş. Arıları bakın şurada gösterdiğim erkek arıların kaybolması için bakın kovanın önüne sirkeleyin. Hiçbir şey önemi yok. Bunlar kovana geri girerler. Bak getirdik. Kapattık. Bunu tabi hızlı yapacaksınız ki arkadaşlar erkek arılar tekrardan kovana çullanmasın. Bakın. İşçi arılar kalsın. Onlar önemli değil. Onlar gelecek geri.
Evet, şöyle tekrardan da meme kontrolü yapalım. Bakın maşallah bal ne güzel parlıyor. Şöyle yakından bir daha gösterelim. Şu anda nektar geliyor. İnşallah gitgide artacaktır. Bunu aslında bal bayramdan önce atmamız gerekiyordu ama o süreçte havalar biraz rüzgarlı olduğu için atamadık. Nasip bugüneymiş. Bir taraftan da şey görürseniz de memeleri de bozun arkadaşlar. Bakın bozmuş zaten, yalancı yüksük. Hemen hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Bakın şundaki balı daha bugün getirmiş arkadaşlar. Şöyle parlatayım bakın. Daha yeni basmış. Bakın parıl parıl parlıyor maşallah. Tabii daha çok var. Bal akımına gitmesine bir nereden baksanız bu Temmuz, Ağustos'un 5 falan sağım yapacağız inşallah. Geç durum, havaların durum belli de. Daha bir ay var. İstediğimiz gibi doldurur diye düşünüyoruz. Bu arı dediğimiz gibi kata geç çıkmıştı. İşlem tamam arkadaşlar. Bundan sonra yapılacak bir şey yok. Hemen gelip şey yapacaksınız. Kovanın şeyini örteceksiniz. Ağzını ki erkek arılar üstten aşağı girmesinler. Ben bununla ilgili size birkaç püf noktadan daha bahsedip videoyu bitireceğiz inşallah. Şimdi kıymetli dostlar, bunu yaparken mümkün mertebe elimizi hızlı tutuyoruz. Çok önemli. Günün akşam saati öğleden sonra değil arkadaşlar, bu iş sabah yapılır genel itibariyle. Sabah yaparsanız iyi olur. Bir başka önemli detay arkadaşlar, şu şeyin, şunun bulabiliyorsanız ızgaranın yakında tutan varsa metal galvaniz olan paslanmayanlarından alın arkadaşlar. Plastikler çünkü bazen geniş şeyler olabiliyor arkadaşlar. Arı ırkına göre bazen plastiklerde sıkıntı çıkabiliyor. Yani patır patır erkek arı veyahut da erkek arı değil de patır patır ana arı yukarı çıkıp yumurtlayabiliyor. Bunun için öncelikle bir yani bulunduğunuz bölgedeki arıcıdan bir tane iki tane alın, deneyin. Sonrasındaki baktınız ki uyumlu, güzel, sorun yok. Ondan sonra çok alın. Bu önemlidir arkadaşlar ızgara seçiminde. Dediğim gibi metal olması bir dakika avantajdır. Uzun vadeli kullanılır. Plastikler bu kovan açıp kapanmasında bazen sıkıntı yaşayabiliyor. Hızlı bir şekilde yıpranabiliyor. Başka bahsedeceğimiz önemli bir detay yok. Size işleyişi gösterdim. İnşallah faydası dokunur. Tekrardan bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim kestiğiniz kurbanları kabul etsin. Yaptığınız yardımları kabul etsin inşallah. Hepimize de kurbanın manasını anlayabilmeyi, idrak edip hayatımıza yaşatabilmeyi nasip eylesin. Videomuz bu kadar. İnşallah size faydası dokunur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada da kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Tamam.